Muddessir Sûresi Mekke'de nazil olmuştur, 56 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla, Allah adına. Ey vahyin örtüsüne bürünen ve nübüvvetini gizleyen Resul! Nebiliğin ve Resullüğün gereği olarak kalk ve insanları uyar ve Rabbini tekbir et. Rabbinin büyüklük ve azametini anlat. Bir de takva elbiseni tertemiz tut. Temiz olmayan maddi manevi her şeyden de hicret et, uzak dur. Daha çoğunu bekleyerek insanlara iyilik yapma. Ve Rabbin için sana gelen her musibet ve belaya sabret. Sura üfürüldüğü zaman var ya, işte o gün pek çetin bir gündür. Kafirler için o gün hiç de kolay değildir. Resulüm, tek olarak yarattığım o kimseyi sen bana bırak. Ki ben ona genişleyen bir mal, gözü önünde duran oğullar verdim. Ve dünya nimetlerini onun önüne serdikçe serdim. Sonra o hırsla bu nimetleri daha da arttırmamı arzu eder. Hayır, bunu asla ummasın. Çünkü o, bizim ayetlerimize karşı olabildiğince inkarcı ve inatçıdır. Bu nedenle ben onu yakında sarp bir yokuşa sardıracağım. Asla rahat edemeyeceği meşakkatli bir azaba uğratacağım. Zira o, vahyimiz hakkında tefekkür etti, enine boyuna düşündü ve ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Sonra kahrolası tekrar ne biçim ölçtü, biçti. Sonra nazar etti. Eğer iman ederse insanların ona ne diyeceğine baktı. Sonra yüzünü ekşitti, kaşlarını çattı. Sonra vahyimizden yüz çevirip kibirlenerek arkasını döndü. Ve dedi ki, bu Kur'an ancak öteden beri süregelen bir sihirden başka bir şey değildir. Bu ancak bir beşer sözüdür.
Ben onu Sekar'a, alevli cehennem ateşine yaslayacağım. Sekar'ın ne olduğunu biliyor musun? O, azap etmeyi bırakmaz ve azap etmekten vazgeçmez. O, beşere, nefsinin arzusunu ilah edinenlere susamıştır. Onun üzerinde 19 muhafız melek vardır. Biz, cehennem ateşinin muhafızlarını ancak meleklerden kıldık. Onların sayısını kafirler için bir imtihan vesilesi yaptık ki, kendilerine kitap verilenler, daha önce onlara indirdiğimiz kitapta olan bu bilgiye kesin olarak ikna olsunlar, iman edenlerin imanı artsın, kendilerine kitap verilenler ve müminler şüpheye düşmesin, kalplerinde bir hastalık bulunanlarla kafirler de Allah bu misalle neyi anlatmayı murad etti desinler. İşte böyle. Allah dilediğini, küfründe inat edeni dalalette bırakır, dilediğini, hidayeti isteyeni de hidayete erdirir. Rabbinin ordularını ondan başkası bilmez. Bu, insanlık için ancak bir hatırlatma ve uyarıdır. Hayır, aya, dönüp gitmekte olan geceye, ağarmakta olan sabaha andolsun ki o, Sekar, sizden hayırda ileri gitmek ya da geri kalmak isteyen insanları uyarmak için en büyük ikazlardan biridir. Her nefis, dünyada kazandığının ahirette rehinidir. Ancak sağın arkadaşları olan cennetlikler başka. Onlar cennetlerdedir ve mücrimlere, sizi sekara sokan şey nedir diye sorarlar. Onlar da cevap vererek şöyle derler. Biz Allah'ın Resulünü ve getirdiği dini kabul edip destekleyenlerden değildik. Biz yoksulu da doyurmuyorduk. Ve batıla dalanlarla birlikte biz de dalıyorduk. Biz din, hesap gününü de yalan sayıyorduk. Ta ki bize yakîn, ölüm gelinceye kadar. Artık o gün şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Hal böyleyken onlara ne oluyor da aslandan ürküp kaçan yaban eşekleri gibi insanlık için ancak bir zikir, öğüt ve hatırlatma olan bu Kur'an'dan yüz çevirip kaçıyorlar. Üstelik onlardan her biri yaptıklarına rağmen kendisine açılmış sahifeler vahiy verilmesini ister.
Hayır, bilakis onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, onların zannettikleri gibi değil. Muhakkak ki bu, Kur'an, insanlık için ancak bir zikir, öğüt ve hatırlatmadır. Dileyen onu tezekkür eder, Allah'a abd olmak için yaratıldığını hatırlar ve onunla küfürden, şirkten temizlenir. Bununla beraber Allah dilemedikçe ve onlar da Allah'ın kendileri için dilediğini istemedikçe öğüt alamazlar. O, Allah, takva ehlidir. Kuluna karşı Rablik sorumluluğunu yerine getirendir ve mağfiret sahibidir. Kulluk sorumluluğunu yerine getirmeyenleri dahi tövbe edip istiğfar ettikten sonra mağfiret edendir.